Merhaba arkadaşlar, kareköklü sayıların 5. dersindeyiz. Yalnız şu gerçek sayıları ayrı bir derste anlatacağımı bir önceki derste bahsetmiştim. Bunun linkini de bu dersin altındaki açıklamalar kısmından bulabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi ne yapacağız? 5. derste karma soruları çözeceğiz. Şu ana kadar anlattığımız bütün şeylerin şöyle bir tekrarını yapacağız. Şimdi arkadaşlar kareköklü sayılarda amacımız tam kareli ifadeleri hani bulup ona göre hareket edip daha hızlı bir şekilde soruya, sonuca ulaşmaktı. Tam kareli ifadelere kesinlikle hakim olmanız gerekiyor. Soruya bir başlayalım bakalım. K sayısı L sayısını vermiş. M sayısını da K artı L diye veriyor. Dikkat ederseniz 144 sayısı tam bir karedir değil mi? 12'nin karesi olduğu için arkadaşlar K sayısı bu 144 dışarı nasıl çıkacaktır o zaman? 12 olarak çıkacaktır. Bakın K sayısı otomatikman çıkıyor. Peki 169 sayısı neyin karesi arkadaşlar? 13'ün karesi. O zaman L sayısı da dışarı nasıl çıkacaktır? Bu 13 olarak çıkacaktır. Çünkü 13'ün karesi ise 13 olarak çıkacaktır. Peki M sayısını nasıl vermiş dikkat ederseniz karekök içinde K artı L diyor. O zaman ben M sayısına şöyle yazabilirim. 12 buradan gelecek değil mi? 13 de buradan gelecek arkadaşlar. 12 artı 13 olacaktır. Bu ifade ne oldu? 25 oldu. 25 de bir tam kare olduğu için dışarı nasıl çıkacakmış arkadaşlar? 5 olarak çıkacakmış. Aklınızda bulunsun. Üçgenler diye bir konu göreceksiniz. Burada 5. Bakın burada 5. Burada 12 varsa burası kesinlikle 13'tür. 5, 12, 13 özel üçgenini unutmayın arkadaşlar. Üniversite hazırlık evresi dahil karşınıza sürekli çıkacak bir üçgen. Evet, A eşittir 4 eksi kök 3 olduğuna göre A sayısı sayı doğrusunda A sayı doğrusunda hangi ardışık tam sayılar arasındadır diye bir sorumuz var. Şimdi kök 3'ün yaklaşık değerini bulmamız lazım. Bizimki 4'ten çıkarıp A'nın hangi aralıkta olduğunu bulalım arkadaşlar. Kök 3 sayısını düşünelim. Kök 3 sayısı hangi iki tam kare arasındadır diye diyoruz. Bakın ben bunu buraya alıyorum. Bu ifade kök 1 ile kök 4 arasında bir sayıdır. Peki kök 1 sayısı dışarı 1 olarak çıkarken bu 2 olarak çıkıyor. Demek ki kök 3 sayısı 1 ile 2 arasında bir sayıymış. Peki kök 3 sayısı 4'e 1 birimken 1'e 2 birim mesafede. O zaman kök 4'e daha yakın. Yani 2'ye daha yakınsa arkadaşlar bu sayımız 1,5'tan daha büyük bir sayı. Yani 1.7 gibi bir sayı düşünebilirsiniz. O zaman biz A sayısını artık yaklaşık değerini bulabiliriz. 4'ten 1.7'yi çıkaracağız arkadaşlar. 4'ten 1.7'yi çıkarsak ne olur? 2,3 mü oluyor? Yalnız bunu nasıl çıkardığımızda şöyle bir kenarda belirtelim arkadaşlar. Normalde 4 sayısı 4,0'dır. 1.7'yi çıkarırken nasıl yapıyorduk? Virgüller alt alta geliyor. Normal çıkarma işlemi yapıyorsunuz. 0'dan 7 çıkmaz. Buradan bir tane 10'luk aldık. 10, 10'dan 7 çıktı 3. Burada ne kaldı arkadaşlar? 3. 3'ten 1 çıktı 2. Virgülde aynen yazıyorsunuz. O zaman 2,3 sayısı hangi iki sayı arasındadır arkadaşlar? 2 ile 3 arasındadır tabii ki.
Aşağıda verilenlerden hangisinin yaklaşık değeri bilinirse kök 150 sayısının yaklaşık değeri bulunabilir diyor arkadaşlar. O zaman biz bunu dışarı çıkarabildiğimiz kadar dışarı çıkarmamız lazım. Peki 150 sayısı dışarı nasıl çıkar? Ne yapıyoruz? Eğer tam kareyi görebiliyorsanız arkadaşlar görebilirsiniz. Eğer göremezseniz en küçük asal sayıdan asal çarpanlarına ayırmamız gerekiyor. Peki 2'ye bölersek ne olacak? 75 mi yapıyor? 3'e bölersek ne yapacak? 25 yapacak. Bakın tam kareyi yakaladık, gördünüz mü? Yani bu sayı tam kare olarak hani 5, 5'e bölersek 5, 5'e bölersek 1 olacak. Peki ikişerli gruplandırıyorduk hatırlarsanız. O zaman karekökün içindeki bu sayı dışarı, yani şunu şöyle yazalım isterseniz. Bakın 5'in karesi çarpı 2 çarpı 3. Bu ifade karesi olduğu için dışarı 5 olarak atar kendine. Ama bunlar atamaz arkadaşlar. O zaman bu ifade ne oldu bu? Peki kök 150 sayısında kök 6'nın yaklaşık değerini biz bilirsek o zaman kök 150 sayısını da yaklaşık olarak bulabiliriz arkadaşlar. Demek ki kök 6 sayısının yaklaşık değerini bulmamız gerekiyormuş. Peki yanda ağırlıkları verilen kişilere göre aşağıdakilerden hangisi yanlıştır diyor arkadaşlar. Şöyle bir bakalım. Böyle bir sıralama sorusu, yani kareköklü sayılarda sıralama sorusu bu. 6 kök 2 demiş. Bakın 6 kök 2, ben bunun içeri alıp arasında kıyaslamayı ona göre yapıyorduk hatırlarsanız. Bunun hepsini içine almamız gerekiyor arkadaşlar. 6'yı ben içeri alırsam nasıl girecek? 36 olarak girecek değil mi? Bu gitti. 2 tane 36 da kök 72 yapacaktır. Peki 3'ü ben içeri nasıl alacağım? 9 olarak alacağım değil mi? Hani karesini alarak içeri giriyordu hatırlarsanız. Bu ifadede ne olacak? 72 olacaktır. Peki 4 içeri nasıl girecek o zaman? 16, yani karesini alarak içeri girdi. 5 kere 16'da ne olacakmış arkadaşlar? 80 olacakmış. 2 içeri nasıl girecek? 4 olarak girecek. Bu da ne oldu arkadaşlar? 40 oldu. Şimdi şıklara bir bakalım. Kıyaslamak kolay artık. Mahmuthan Batuhan'dan daha hafiftir diyor. Hafiftir. Bakalım. Mahmuthan kök 72 arkadaşlar. Batuhan ne? Kök 80. Daha hafiftir diyor. Doğru. Değil mi? En ağır Batuhan'dır diyor arkadaşlar. Dikkat edin. En ağır kim? Batuhan. O zaman bu da doğru. Mahmuthan ile Alperen'in ağırlıkları eşittir. Bakın Mahmuthan ile Alperen'in ağırlıkları gerçekten eşittir. Bu da doğru. Efe Alperen'den ağırdır diyor arkadaşlar. Efe kök 40 kilo iken, değil mi? Alperen neredeymiş? Burada daha ağır değil arkadaşlar. Yanlış olan neymiş? Denizli'ymiş. Evet, yukarıda verilen işlemlerden hangisinin sonucu aşağıdakilerden biri olamaz diyor arkadaşlar. Bir bakalım, bunları tek tek bir çarpalım. 32'yi düşünelim. 32 sayısı dışarı nasıl çıkıyordu hatırlarsak 16 çarpı 2 diye yazarsak 16 dışarı 4 olarak çıkacak. 4 kök 2. Peki 8 kök 2. Bununla bunu çarpıyorduk değil mi? Yani katsayı ile katsayıyı çarpıyorduk arkadaşlar. Ne olacak buradan? 32 gelecek. Kök 2 ile de kök 2 çarparsak 2 olacak. 32 ile de 2'yi çarparsak sonucumuz 64 geldi. Bakın bu var.
Peki 27 sayısını düşünelim. 27 sayısı 9 çarpı 3 olarak yazılır. 9 dışarı 3 kök, yani 3 olarak çıkar. 3 kök 3 olur. 75 sayısı 25 çarpı 3 diye yazılır. Dışarı 5 olarak çıkar. 5 kök 3 olur. Katsayı ile katsayı çarparsak burası 15 olacaktır. Çarpı. Kök 3'e de kök 3 çarparsak 3 olacaktır. 15'e de 3'ü çarparsak ne oluyor arkadaşlar? 45 oluyor. Bu da bulunabiliyor. Olamaz diyordu. Demek ki bu da bulunabiliyormuş. Şuna bakalım. Burada arkadaşlar şu ifade 12 sayısını 4 çarpı 3'te bir ayırıp bir dışarı çıkaralım. Bu 2 olarak çıkacak. Dışarıda da 4 vardı. 2 ile 4 çarparsak ne oluyormuş arkadaşlar? 8 kök 3. Peki bu ifade 3 kök 2. Bunu bunu çarpıyorum. Değil mi? 24 yapıyor arkadaşlar. Kök 3 ile de kök 2 çarparsam ne olacakmış? Kök 6 olacakmış. Yani sonuç neymiş? 24 kök 6 diye bir sonuç geliyor mu? Geldi. O zaman kök, yani normal 80'de bir sayı çıkamaz. Evet. Burada ne yapıyorduk? Şöyle aynı kök içinde yazabiliyorduk değil mi arkadaşlar? Yalnız şuradaki işlemleri bir pratik bir şekilde yapmaya çalışalım. Rasyonel sayılarda toplamayı nasıl yapıyorduk? Bakın bununla bunu çarpıyorsunuz. 2 yapıyor. 2 ile de 1'i topluyorsunuz arkadaşlar. Ben bunu şöyle bir kesir çizgisi çekip kocaman bir kök çekiyorum. Ne yaptık şimdi? 2 kere 1 2. 1 ile de topladık 3. 3 bölü 2 çarpı. Aynı şeyi burada yapıyorum. Dikkat edin. 3 kere 1 3. 3 ile de 1'i topluyoruz. 4. 4 bölü 3 çarpı. Bunu bunu çarpıyoruz. 4 değil mi? 4 1 ekledik 5. 5 bölü 4. Buraya geldik. Yine kesir ve ondan sonra köklü bir sayı. 2 ile 1'i çarptık. 2, 2'den 1'i çıkardık. 1 bölü 2 çarpı. Bunu bunu çarptık. 2, 3. 3'ten 1'i çıkardık. 2 bölü 3 çarpı. Bunu bunu çarptık. 4. 4'ten 1'i çıkardık. 3. 3 bölü 4. Arkadaşlar işlem yapması oldukça kolay olacak şimdi. Dikkat edin. Bu 3 bu 3'ü götürür. Bu bunu götürür. Yukarıda ne kaldı dikkat ederseniz? 5 bölü 2 kaldı. Bölü. Peki bunlar da böyle gidiyor değil mi? Bu ifadede ne kaldı arkadaşlar? 1 bölü 2, 1 bölü 4 kaldı. Bu 4 olarak kaldı. Peki burada ne yapacağız? Şimdi asıl önemli olan burası. Şu ifadeyi arkadaşlar ayrı ayrı yazabiliyorduk hatırlarsanız. Yani kök 5 bölü kök 2 diye yazıyorduk. Peki bu arkadaşı da şu 1 olarak çıkar. Bu 4 2 olarak çıkar. Peki birinciye aynı yazıp ikinci taklattıracağım o zaman. İfade ne oldu? Kök 5 bölü kök 2 çarpı bunu taklattırıyoruz. 2 bölü 1. İfade şimdi bakın burada köklü ifade aşağıda köklü ifadenin olmaması gerekiyor arkadaşlar. Yani şıklarda bile bulamazsınız. Bakın şıklarda öyle bir cevap yok. Onun için kendisiyle çarparak ne yapıyorsunuz? Kökten kurtarıyorsunuz. Arkadaşlar bunu hem yukarıyla hem aşağıyla çarpacağız. O zaman yukarısı kök 10 bölü ne oldu? 2. Dışarıda da bir 2'miz vardı. Bununla da bu birbirini sadeleştirirse sonucumuz kaç geliyormuş? Kök 10 geliyormuş arkadaşlar. Bu güzel bir örnek oldu. Buna dikkat edin. Tekrarına bakın.
Yanda verilen şekil kısa kenarı kök 3 cm, uzun kenarı kök 12 cm olan eş dikdörtgenlerden oluşmuştur. Buna göre şeklin çevre uzunluğu nedir diyor arkadaşlar. Burada şekil neresi ona bir bakalım. Şeklin çevresi neresi daha doğrusu. Bakın şeklin çevresi arkadaşlar şuradan başlıyor. Şöyle, şöyle, şöyle. Bakın şunun etrafını şöyle bir farklı bir kalemle çizerseniz daha rahat anlaşılır. Peki bu arkadaşın kısa kenarının kök 3 olduğunu söylemiş. Biz nereden başlayalım? Şuradan başlayalım isterseniz. Yani şuradaki dikdörtgenlerden bir tanesini alırsak zaten eş olduğu için hepsi aynıdır. Peki ben buraya kök 3 diyorum. Kısa kenar kök 3. Peki uzun kenarda kök 12 ya. Kök 12 sayısını dışarı nasıl çıkarıyorduk hatırlarsanız? Bu 4 çarpı 3 de yazılır. 4 dışarı 2 kök 3 olarak yazılır. Arkadaşlar uzun kenarımız neymiş? 2 tane kök 3'müş. Biz ne yapacağız şimdi? Bunların tek tek etrafına yazacağız arkadaşlar. Farklı bir kalem kullanalım. Uzun kenarları sayalım ya da fark etmez. Yani 2 kök 3, 2 kök 3 değil mi? Burası 2 kök 3. Şurası ne olacak arkadaşlar? Kök 3 olacak. Burası kök 3 olacak. 2 kök 3, 2 kök 3. Şurası ne olacakmış? Kök 3 olacakmış. Bunların hepsini toplayacağız arkadaşlar. Nereden başlayalım? 2 burada var değil mi? 2 de burada var. 4, 6, 8, 10, 12, 13, 14, 15, 16 arkadaşlar. O zaman sonucumuz neymiş? 16 kök 3 diye bir cevap arayacaksınız. Evet. Burada ne diyor? Bir bakalım bakalım. X ve Y rakam olmak üzere diyor. Rakam neydi arkadaşlar? Rakamı gerçek sayılar dersini inceleyin arkadaşlar. Orada ayrıntılı bir şekilde rakam nedir, doğal sayı nedir, sayma sayısı nedir? Orada hepsini ayrıntılı bir şekilde anlattım. Rakam dediğimiz olay nereden başlayıp nereye kadar gidiyordu? 0'dan 9'a kadar olan sayılara biz rakam diyorduk. Sakın 10, 11, 12 gibi sayılara rakam demeyin. Peki. 4 yüzlü bir sayı var. Bu 2,1 olarak 4 virgüllü bir sayı var. 2,1 diye çıkmış arkadaşlar. Aslında burada yine bir önceki dersi hatırlarsanız virgüllü ifadeler dışarı nasıl çıkıyordu? Orada çok rahat anlarız arkadaşlar. Daha hızlı olur. Şöyle düşünün, 2,1 sayısının karesi aslında şu içerideki sayıyı vermesi gerekiyor ki dışarı bu aynen çıksın. O zaman biz ne yapalım? 2,1'in karesini alalım. Yani 2,1'i 2,1 ile çarpalım. Hadi bakalım 2,1'i 2,1 ile çarpıyorum arkadaşlar. Burada virgül kafanızı karıştırmasın. En sona değerlendireceğim. 1 ile 1'i çarpıyorum 1. Bunu bunu çarpıyorum 2. 2 ile 1'i çarpıyorum 2. 2 ile 2'yi çarpıyorum 4. Topluyorum sonra. 1, burası 4, burası 4. Şimdi arkadaşlar virgülün sağında bir basamak burada var. Bir basamak da burada var. Toplam 2 basamak. O zaman 1, 2. Virgül nereye koyuyorsunuz? Buraya. Demek ki şu ifade aynen yazıyorum. Dikkat edin. 4xy sayısı Ne oldu? Bakın 4,41 oldu. Aslında 21'in karesi de 441'dir. Aklınızda o şekilde kalabilir. O zaman x yerinde ne var arkadaşlar burada? 4. Y yerinde ne var? 1. X eşittir 4. Y eşittir 1. Bizde neyi soruyor dikkat ederseniz? Kök x artı kök y'yi soruyor. Yani kök 4. Burada kök 1. Bu 2 olarak çıkacak değil mi? Bu da 1 olarak çıkacak arkadaşlar. Bunların toplamında ne yapacaktır? 3 yapacaktır. Evet. Yanda uzunlukları verilen dikdörtgen şeklindeki tahtanın etrafına ve köşelerine kök 5 metre aralıklarla delik delinecektir diyor arkadaşlar. Buna göre delik sayısı nedir diyor. Şimdi bakın kök 20 metre, kök 125 metre. Biz bunları dışarı bir çıkaralım. Kök 20 dışarı nasıl çıkıyordu hatırlarsak? 4 çarpı 5 yazıyorduk değil mi? 4 dışarı 2 olarak çıkıyordu. O zaman bu arkadaşımız neymiş? 2 kök 5'miş. Tamam. Bu ifade 25 çarpı 5'tir arkadaşlar. 25 dışarı 5 olarak çıkar. Bu ifade neymiş o zaman? 5 kök 5'miş. Burası da 5 kök 5. Karşılıklı kenarlar aynı sonuçta. Burası 2 kök 5 ise burası da 2 kök 5'tir. Bizden söylediği şey neydi? Etrafına ve köşelere de dahil olmak üzere şeyler dikilecek diyor arkadaşlar. 2 kök 5 uzunluğundaysa ve kök 5 metre aralıklarla diyorsa ne yapacağız? Kök 5, kök 5 diye gideceğiz. Aslında biraz da hani EBOB, EKOK sorusularına benzetilmiş bir soru arkadaşlar. Ama daha pratik düşünebiliriz. Ne yapıyoruz? Şimdi bunun etrafında kaç tane olduğunu bulabilmek için ya tek tek sayarsınız arkadaşlar, ya tek tek sayarsınız ya da çevre bölü aralığa bölersiniz arkadaşlar. Aralık. Hatırlayın biz buna EBOB diyorduk değil mi şeyde? Aynı mantıkta çünkü. O zaman delik sayısını ne diyelim? X diyelim isterseniz. Çevre ne geliyor ona bakalım. 5 kök 5 burada var. 5 kök 5 burada var. 10 kök 5. 2 kök 5 burada. 2 kök 5 de burada var arkadaşlar. 14 kök 5. Peki aralığımız ne kadar? Kök 5 kök 5 aralıklarla dikilecekti. O zaman kök 5, biz bunları sadeleştirirsek sonucumuz kaç geliyormuş arkadaşlar? 14 tane delik deliniyormuş yani buraya. Hani bunları tek tek de saysanız yine aynı sonucu bulursunuz. Evet, iç içe verilen karesel bölgelerin alanları sırasıyla 125 santimetre kare diyor arkadaşlar. Kare dediğine göre bütün kenarların aynı olduğunu bir kere biz biliyoruz. Şunlar da eşit değil mi? En büyüğün alanı 125 ise arkadaşlar bir kenarını bulabilmek için biz ne yapıyorduk hatırlarsanız? Kök içine alıyorduk değil mi? 125 ben kök içine alıp kök dışına çıkarmak istesem bu 25 çarpı 5 diye yazıyorduk. 25 dışarı 5 olarak çıkıyordu. 5 kök 5'miş yani şunun bir kenarın uzunluğu 5 kök 5'miş arkadaşlar. Her tarafa yazabilirsiniz böyle.
Peki diğeri de neymiş? Kök 45. Kök 45'i ben içeri, yani kök içine alsam arkadaşlar bu ifade nasıl çıkacaktır? Hani 9 çarpı 5 de yazıyorduk. Dışarı 3 kök 5 olarak çıkacak. O zaman 3 kök 5, 3 kök 5 değil mi? 3 kök 5, 3 kök 5. Biraz amelelik yapıyoruz ama iyice anlaşılsın arkadaşlar. 3 kök 5. Buna göre boyalı bölgenin çevre uzunluğunu soruyor arkadaşlar. Şimdi boyalı bölge dediğimiz şey şurası değil mi? Yani şu bölgenin çevresini soruyorsa bunun çevresi dediğimiz şey şurası, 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 şurası. Bir kere bunları toplayacağız. Bakın şunları toplayacağız. Artı arkadaşlar, artı unutmayın. İçeridekiler de çevresini veriyor değil mi? Bakın şunlar da veriyor. O zaman bu ifade ne yapıyor arkadaşlar? Bakın 3 kök 5, 3 kök 5, 3 kök 5, 3 kök 5. Bunları da toplayacağız. Yani siz bu taralı bölgenin etrafını ve buraları çitlerle örmek isteseniz ne yaparsınız? Buraları ve buraları hesaplarsınız. Peki 4 tane kök 5 orada var arkadaşlar. Ne gelecek? 20 tane kök 5 oradan geliyor. 4 tane 3 kök 5 de orada var. Toplam ne yapıyor arkadaşlar? 12 kök 5 yapıyor. İkisini toplarsanız 32 yapıyor değil mi? 20, 12, 32 kök 5 diye bir cevap gelecek. Neredeymiş? Buradaymış. Evet. Burada ne var? Şöyle bir bakalım. Bir araç her 100 kilometrede kök 200 litre yakıt tüketmektedir diyor arkadaşlar. Deposunda 50 kök 2 litre yakıt olan bir araç en fazla kaç kilometre yol gider? Tamam. Bir kere şu 200'ü dışarı çıkaralım. Normalde 100 kilometrede ne kadar yakıyor arkadaşlar? 100 çarpı 2 diye düşünürsek 100'ü de dışarı atarsak demek ki 100 kilometrede 100 kilometrede ne kadar yakıt tüketiyor arkadaşlar? Bunu dışarı attık. 10 kök 2 litre yakıt tüketiyormuş. Peki deposunda 50 kök 2 litre yakıt varsa kaç kilometre gider arkadaşlar? Ya bu düz mantık, yani doğrusal orantı da diyebilirsiniz. Bakın 5 katına çıkmış değil mi? O zaman bu 5 katına çıkacak arkadaşlar. 5 katına çıkacaksa 500 kilometre yol gidebilir. Bu düz mantıkla yapılabilecek bir soruydu. Şimdi arkadaşlar burada bir üçgen vermiş. 3 tane üçgen vermiş arkadaşlar. Tamam. Şöyle bir okuyalım. Yanda verilen eşkenar, bakın eşkenarmış. Eşkenarsa bütün kenarların aynı olduğunu biliyoruz. Buralarda eşit. O zaman buralarda eşit değil mi? Çevreleri sırasıyla 343 diyor. Tamam. Buna göre AB uzunluğu nedir? Yani nereyi soruyor bize? Burayı soruyor arkadaşlar. O zaman biz şuranın 3 kök 3, 300 243 olduğunu biliyoruz ya. 243'ü dışarı nasıl atabiliriz? Onu düşünmemiz lazım arkadaşlar. Bir kere bunu parçalayabilirsiniz ya da 81 çarpı 3 olduğunu görüyorsanız daha rahat olur. 81 çarpı 3'ten 81'i dışarı biz nasıl atarız?
9 olarak atılır arkadaşlar. 9 kök 3'tür bu arkadaşın çevresi. 3'e de bölersek 3 kök 3, 3 kök 3 ve 3 kök 3 diye ne olacak? Bölünecek. Böyle 3 parçaya bölündü arkadaşlar şu arkadaşımız. Peki 108'e düşünürsek 16 çarpı 3 diye yazıyorum. 36 çarpı 3 diye yazıyorum. 36 dışarı nasıl çıkıyor arkadaşlar? 6. 6 kök 3. 6 kök 3'ü de yine aynı şekilde bunlara 3 parçaya bölüyorum. Çünkü çevreleri toplamıydı. 2 kök 3, 2 kök 3 ne olacak? 2 kök 3 olacak. Peki 27 sayısı 9 çarpı 3'te hatırlarsanız 9'u dışarı atarsak 3 kök 3 olacak. Yani kök 3'ü burada, kök 3 burada, kök 3 de burada olacak arkadaşlar. Bunları 3 parçaya böldük. Bizden toplam uzunluğu soruyor. Ne yapacaksınız? Şunları toplayacaksınız. 3 kök 3 buradan, 2 tane de buradan 5. Bir tane de buradan değil mi? Katsayısı 1 olduğu için toplam kaç gelecekmiş arkadaşlar? 6 kök 3 gelecekmiş demek ki AB uzunluğumuz. Evet, bu dersin de sonuna geldik arkadaşlar. Diğer derslerin bağlantı linklerini açıklamalar kısmına bırakacağım. Oradan da diğer derslere ulaşabilirsiniz. Veya sağ üst köşede ya da sol üst köşede bağlantı linkleri yine vardır. Oradan da ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.